Herkese merhaba arkadaşlar. Sahra Orhun'a çok güveniyor ve Sahra kahraman amcasının babasını geri getireceğini düşünüyor. Afife ve Orhun Yekta hakkında konuşurken Sahra gelecek. Orhun Sahra'ya tam bir baba şefkatiyle yaklaşacak. Afife, Orhun'un Sahra ile yakından ilgilenmesinden rahatsız olacak. Afife, Sahra ve Hira'nın hayatında Yekta'nın bıraktığı boşluğu Orhun'un doldurmasına izin vermeyeceğini söyleyecek. Afife, Sahra'ya her baktığında D N A testinin sonucunu hatırlıyor. Umarım şeytan Afife kendi kanından ve canından olan Sahra'ya zarar vermeye çalışmaz. Çünkü Hira, Afife'nin bir anne olduğunu ve Orhun için endişelerini anladığını, Hira her şeyi Sahra için yaptığını söylemişti. Afife şeytanın yeryüzündeki vücut bulmuş hali. Afife Hira ve Sahra'ya zarar vermesin. Hira Orhun'a gerçekleri artık anlatsın. Benim gibi düşünenler, Orhun ve Hira aşkını destekleyenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Şeytan Afife'nin Ali'ye yaptıklarını hatırlayalım. Ali sokakta mendil satarak yaşlı ninesine bakmaya çalışan masum bir çocuktu. Maalesef Afife cadısı Sahra'yı hem Hira'dan hem de Orhun'dan uzak tutmak isteyebilir. Böylece Afife Hira'nın evden gideceğini düşünebilir. Bir yandan Taşkın, diğer yandan Afife cadısı adeta pimi çekilmiş bomba gibi duruyor. Orhun hayalini kurduğu ailenin aslında var olduğunu artık öğrenmeli. Orhun, Hira ve Sahra ile birlikte gitmeli ve kendisine yeni bir hayat kurmalı. Orhun, Hira ve Sahra için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Hira, Orhun'un babalar hakkında Sahra'ya söylediklerini sürekli hatırlıyor. Orhun, Sahra'nın üzülmesine engel olmak için her şeyi yapıyor olacak. Hira yavaş yavaş Orhun'un Sahra için harika bir baba olduğunu düşünmeye başlayacak. Daha önce de söylediğim gibi aslında Yekta ölmedi. Yekta'nın hiç olmadık bir zamanda karşımıza çıkacağını biliyoruz. Taşkın, Yekta'yı tedavi ettirmek ve hafıza kartının yerini öğrenmek için Yekta'yı yanında götürdü. Taşkın, Orhun'un Yekta'yı aramasına engel olmak için de Yekta'nın öldüğü yalanını söyledi. Orhun ve Hira hafıza kartının aslında Pontiş'in içinde saklı olduğunu öğrenince Hira büyük şaşkınlık yaşayacak. Hira, Yekta'nın aslında Sahra'nın hayatını kendi eliyle tehlikeye attığını da anlayacak. Hira, Orhun'un her zaman koruyan, yaşatan, Yekta'nın ise her seferinde kaçan ve Sahra'yı tehlikeye atan biri olduğunu söyleyecek. Umarım bu kez aşk kazanır ve giden, kaybeden Afife ve kötülükleri olur.